Boyunda 7 tane boyun omuru vardır. Bu omurlar arasında disk dediğimiz yapılar eklem yapılarıyla birbirine tutunur. Bu eklem ve disk yapıları arasından geçen disklerin zaman içerisinde aşınmasıyla beraber diskin yırtılarak sinir kökünü baskılamasıyla boyun fıtığı oluşur. Boyun fıtıklarında özellikle boyun ağrısı esastır. Boyun ağrısıyla beraber sinirin sıkışması ve sinir sıkışmasına bağlı belirtiler de özellikle kol ve parmaklara vuran ağrılar, uyuşma ve güçsüzlük oluşur. Boyun fıtığının tanısı MR ile konur. Özellikle boyun ve kol ağrısı şikayetiyle hekime başvuran hastalarda boyunundan parmağın ucuna kadar vuran ağrılarda MR çekildikten sonra tanısı konur ve tanıya yönelik çeşitli tedavi yöntemleri uygulanır. Her boyun fıtığı ameliyat gerektirir mi? Hayır. Özellikle sinir sıkışması yapmayan, sadece kas ağrısı olan, boyundan omuza vuran ağrılarda fizik tedavi yöntemleri, ilaç tedavisi yöntemleri uygulanır. Ama ciddi sinir baskısı olan hastalarda mutlaka ilerleyen zaman içerisinde kol kuvvetinin azalmasıyla beraber cerrahi müdahale uygulanır. Cerrahi müdahalede boyunda servikal mikrodiskektomi dediğimiz yöntemle uyguluyoruz. Boynun ön tarafından küçük bir delikten girilerekten genel anestezi altında mikroskobik yapılan bir yöntemle aynı gün içerisinde hasta ameliyat bitiminden 5-6 saat sonra bir boyunlukla gezip dolaşabilir, yürüyebilir. Boyun fıtığı ameliyatından sonra dikkat edilmesi gereken en önemli husus çok aşırı zorlayıcı boyun hareketlerinden kaçınmaktır. Genelde hastaların ameliyat sonrası başarı oranları %98'in üzerindedir. Boyun fıtığı ameliyatları tekrar etmez. Yapılan cerrahi müdahale sonucu fıtık tamamen çıkartılırsa aynı yerden tekrar nüksetme olasılığı yoktur. Cerrahi müdahale sırasında yapılan işlem diskin ön tarafını çıkartıp komple o iki kemik arasına diski çıkarttıktan sonra kafes dediğimiz cisimlerle o iki omurga arasını desteklemektir. Boyun fıtığı tekrar etmez. Neden tekrar etmez? Çünkü fıtığın tamamını çıkartıyoruz. Bel fıtığında aynı şey söz konusu değildir. Çünkü bel fıtığı ameliyatları belin arka kısmından yapılır. Arka kısımdan yapıldığı için bel fıtığı ameliyatları nüks edebilir. Fakat boyun fıtığı ameliyatları nüks etmez.